Şimdi bizim böyle bir çeşmemiz var. Bir tarafımızdan su akıyor. Diğer tarafımızdan çok az akıyor. Yani ötekine göre biraz daha az akıyor. Şimdi biz bunun sebebine bakacağız. Ee, şey kısmı, az akan kısmı, sıcak su kısmı. Şimdi arkadaşlar şurada bizim iki tane vanamız var, görüyorsunuz. Bunlardan bu tatlı su, yani soğuk su. Bu da sıcak su. Yani tatlı su, so- soğuk su kısmına gördüğünüz gibi zaten su arıtmayı takmışlar. Şimdi biz bunları ikisini de kapatıyoruz. İkisini de kapattıktan sonra şu alt kısımda bir tane gördüğünüz gibi şeyimiz var. Şu an yanımda anahtar yok. Bununla açmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bir tane tıpamız var. Bu bunu açtığımız zaman hafiften su gelebilir. Şurada biriken su. Önemli değil. Bunu açıyoruz. Bunun içerisinde bir, bir adet filtremiz var. Filtremiz zamanla kirleniyor. Kirlendiği zaman bu tarafa su akışı olmuyor. Şimdi şöyle gelirsek, şimdi filtremizin kirlerini size göstereceğim. Mesela öncelikle gördünüz mü? Yani bu kirler bu filtrenin içerisinden çıkıyor. Şimdi bu şuradan arıtmanın suyla bunu yıkayalım. Şimdi öyle olunca e, tabii su geçişi bu filtreden düzgün olmuyor. Şimdi biz filtremizi yıkadık içlerini. Tertemiz hale getirdik şöyle. Sonra bunu yerine takıyoruz. Taktıktan sonra tekrardan yerine oturtuyoruz. Hatta şöyle bir elimizle yoklasak orada bir şey var mı yok mu diye. Ondan sonra şu vanamızı, vanamızın kör tapasını takıyoruz. Bunun zaten kendi contası var. Herhangi bir teflona falan gerek yok. Hafiften tatlı sıkı bir şekilde sıkıyoruz. Su, su kaçağı olmasın diye. Tabi şu an yanımda anahtar olmadığı için ben penseyle yaptım yani. O kadar güç istemeyen bir şey. Tamam. Şimdi suyumuzu açıyoruz. Kaçak var mı diye bakıyoruz. Kaçak yok. Şimdi suyun testini yapıyoruz. Tatlı su, su tarafını da açayım. Gördüğünüz gibi biraz önceki su nereye akıyor? Şimdiki suyun şiddeti nasıl akıyor? Tamam. Bu kadar. Teşekkür ederiz.